Arkadaşlar, bamya ekiliyor bugün. Sonunda yağmurlar durdu. Yani biraz olsun. Şimdi ne yapacağız, onlara da bakalım.
Allah şunları ya. Korkuyorum.
Bamya böyle ekiliyor arkadaşlar.
Ha, tamam. Ben geliyorum. Kolay gelsin. Ramazan bitti, çay yaptınız mı?
Yürü kızım, çayımızın altı yanıyor. Çay al gel şuna. Hoparlör at çayı.
Aa, burası samanlı.
Orası zaten şey olacak.
Burası kendi burası öyle.
Burayı da üstünü ses çekeceğim böyle.
Ama tarlanın içi gibi tarlaya karşı. Aynı şuraya çık ya. Yol güneş. Gibi simsiyah, tahta olmuş. Gibi siyah, çürümeye başlamış. Bitmiş ama çürümüş yani. Ha. Bilemezdik bak. Ben geçen sene buraya. Hayır, ben bunu hem buraya ihtiyaç arıyor ya. Tamam, ben bırakıyorum, bunu bırakacağım. Sizin olsun.
<laughs>
Aha, bitti.
Evet. Dayı bayağı uzun suluk yerde yetişmiş arkadaşlar.
Bamya kaç tane?
İki tane.
İki tane mi?
Bu buraya gidiyor, yarın da o yana ekiliyor. Ey yavrum, şükür tohum toprağa düşürüyor bamyayı bakayım. Allah utandırmasın. Rabbim çağını çoluğun rızkını versin.
Amin inşallah.
Bu eve mi gösteriyor?
YouTube'a çekeyim.
Ha, ben de şuraya mı bakacak diyor.
<laughs> Şu an izliyor YouTube'da.
Aldı şu çatal aldı elinden.
Evet arkadaşlar.
Çatal al, yerde bak.
Çatallı deliler.
Ememin oraya geldik. Bu da Emem. Evin önünü yaptırıyor hemen böyle.
İnci şunları götür yavrum içeri hemen.
Eme abimgil canlı canlı izler buradan.
Hemen mi? Şey, Zafer mi?
Ya bizim şeyler geliyor. Neydi?
Atma Zafer'e.
Camlar falan geliyor yani.
Üst katı mı?
Atmıyor ama YouTube'da izler.
Yani başladık şeye.
Yusuf da izlemezsin.
Her şeyle.
İyi hadi hayırlı olsun.
Niye?
Kaç aldınız Muhammed camları?
Vallahi çok güzel oldu ha.
Bilmiyoruz.
Bütün pencere kapı bizi 25 26 lira ne?
Sürpriz yapacağım.
Arayı ben 7,5 aldıydım camları, kapıları Ali dayı.
O zamanı da o.
2 sene önce vallahi görüyor musun ateş pahası ya eme.
Tabii ben de dörde yaptırdım o da hepsini bunları.
He.
Ya şey.
Evet. Bitti. Hep çektim ama yapacak bir şey yok.
Yengemin dediği gibi oldu şimdi. Oldu mu?
Sürpriz benim YouTube'da saklama izlerse.
İzlemiyorlarmış. Yengem dedi Elif karıştırmış da sistemi kurmamışlar.
Zehra bizim köyden konuşunca sana Sadı'yı diyen olmadı mı?
Yok yok sistem gerçekten yengem dedi ki sistem çökmüş
O kim?
He?
yenge.
<laughs> O kim?
Hani Zehra?
Duydum.
Duydun mu?
He. Yapabileceğim bir şey yok emmi.
Aha buraya yaptı.
Kaza filan mı geçmiş? Ne olmuş emmi? Emmi ne ya dedi.
Yok yok, kanseri bu kanser. Samsun'da yapıyordu.
He.
Ama sonra daha buraya getirmez.
Allah geride kalanlara sabır versin. Ya ne yapacağım?
İki oğlu vardı la. Kızı yok emmi dayı. Ay dayı emmi dedim bir yoldaydı.
İki tane oğlu var.
He?
İki tane oğlu var, kızı yok.
He, iki oğlu vardı bir de karı kaldı.
Üç tane mi oğlu?
Yok ya Ali ile Nurettin değil miydi de dedi.
Ben de iki bileyim de.
He ben de iki biliyorum.
Karı diyor, bir de karısı var diyor.
Zehra kumanda yavrum. Yusuf kızım oraya gitti iki gece. Bu yavşak bunu bile film izliyordu.
He, he.
Sen bu cebine kumandayı heyecandan al eve götür. Sabah
Ama senin kumanda da aynı hesaba girer.
kalkmış kaynatan gibi de bizi aradı kaynana. Sen bana Çağlar kumandayı nereye koymuş? Ana bir buraya diye gittim bak.
Bir de şuraya. Aha.
Aa buradaki kumanda dedi. 2-3 gün sonra gelemedik be sonra getirdi.
Açma orayı.
Bir daha.
İnci nereye?
Yukarılara doğru gitti sakızlık giyerler. Ceviz ağacı arkadaşlar.
İyi. Bu mu? Bir iki gün dursun toplayın.
Arkadaşlar Mehmet biraz korktu. Buraları temizledik. <laughs> Ne var? İt mi var orada? Tamam duyacağım ona. Höşt! Gel hadi. <laughs> Höşt! Bak kızdım ben onlara, kızdım. Gel hadi sen, kızdım ben onlara. Evet arkadaşlar, buraları böyle süpürdük. Bayağı düzene tıktık ama tabi bayağı bir iş var yani, motor gerekli. Annemle toprağı da çekiyoruz böyle. Arkadaşlar öğlene kadar böyle oturuyoruz. Bura Kirampala Asalet yani Mıktar'ın tarlası. Dün ben tek geldim. Bugün annemle geldik. Sabah 6'da geliyoruz. Öğlen 12'de bırakıyoruz. Hasan Mehmet'i alıp gelmişti. Mehmet'i eve bıraktım geldim. Böyle hemen evin karşısı. Pancar otu. Çabalanan yerler çıktı. Bugün az, dün 13-14 kişi vardı tarlada. Yarın da bayağı kalabalık olacak galiba. Arkadaşlar bu küçük oğlan Burak abinin çocuğu. Yani Şuayb'in emmisinin oğlu oluyor Burak abi. Yengemin yanına geldik. Hem oğlum bak hala kameraya. Bak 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 bak. Dur Mehmet sen bakma oğlum. Sen doğdun çocuğu. Mehmet şimdi bunu kıskanıyor. İbo. İbo. Bak hala kameraya. <laughs> Yenge. Hayır elleme ama o bebek oğlum da. Bunun adı Aras. Hem oğlum. Ayaş. Bak hala kameraya bak bak. Kimi çekeyim ben? Annem sen ne aday tatlısın ya. Bebek o. Mehmet. Öp bak. Öp hadi bebeğimizi. Beni de öp. Ben de gelsin. <laughs> Annem aferin. Yengesi Aras'ı öpüyor Mehmet.
Öp oğlum öp.
Bak öptü, özür diledi senden abi. Gördün mü oğlum benim? Gel hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi bay bay yap onlar oğlum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu biraz daha küçük Mehmet'ten. Hem oğlum? Sen küçük müsün? Bay bay yap hadi. Bay bay. Yapmıyor mu? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi sen de bay bay de. Niye bakıyorsun öyle bana? <laughs> Tuhaf tuhaf bana bakıyor yenge. Bay bay yap hele oğlum. Bay bay yap oğlum. Bak böyle yap hadi. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ano. Evet arkadaşlar, görüşürüz.